Unutma bu CD verecek bana, onu al gel.
Emi ben bu CD'yi bunu CD'ye aktaracağım. Sana veririm, sen de Duruk dayıma verirsin.
Kurbandan sonra mı gidiyor? Kurban oradayım. Erken
Sen karı yedik burada sümer. Kalafere durup burada zopa şöyle uğraşıyor. Hiç.
Nasip olursa biz haftaya cumartesi gidiyoruz.
Mesela biraz daha yapalım. Geç gidişinize.
Ben daha Konya'da kalacağım 8-10 gün.
Aa, orada kalacağım orada. Ben de belki ayın 15'ine ben giderim. 10, 11'inde, 11.
Ben 11'inde canım benim.
He? He?
11'inde 18.
Şey 11. Ha ben şu aralar işte. 11, 15 şu aralar.
11 15.
Ben şu evin orada biraz şeyler var. Bu taşı ayetlattıracağım kazısı. O olmaz da şimdi ağam bile koyup gidecek.
Hadi bakalım. Haydi.
3-4 ağaç dikeceğim. Oraya çubukla dikeceğim.
Nereye kadar kazdıracaksın ya? Bahçeye ha?
Bahçe ağacı dikeceğim. Vurdu girdi aşağı.
Kiraz dik kiraz.
Geçen sürdürdü.
Kiraz dik kiraz. Bodur kiraz getir. Kiraz dik hiç olmasa lazım olur.
Kiraz iki tane diktik ya.
İki tane gitmez canım. Ne olur iki şey ya.
Kiraz diktik. Şimdi tutmamış 3 tane onun yerlerine dikeceğiz.
Bunun evi bir çakmağın evi.
Hı? Çektim.
Arabanı sıcak.
Yok.
Ey, fırın çıkar.
Dün oradaydım ben de.
Arabada
Hastanın
ne?
Ali sana,
Ha, sana.
bacana şeye.
Bizim mahalledeydin, Alisan evindeydim orada.
Bir saat kalmadı. Oradan bacanağın yanına gittik.
Kafar ağanın.
Bacanağın yanına gittik. Bir saat de orada oturduk. Oradan da şeye gittik. Ufak damadın anasının yanına gittik. Yunus kente.
Şeyin ailesi.
Ozan'da Nail'in.
Vay ailesi.
Ozan'da. Ondan sonra.
Bizim Duur dura gitti ya. Hüseyin dura gitti.
He.